Futurenet'e hoş geldiniz. Sosyal medya, multimedya, online kazanç platformu. Siz sosyal medya ile ilgileniyor musunuz? Siz sosyal medyada paylaşım yapıyor musunuz? Arkadaşlarınızla sohbet ediyor musunuz? Yorum yapıyor musunuz? Oyun oynuyor musunuz? Reklam izliyor musunuz? Ya da başka bir şeylerle mi ilgileniyorsunuz? Bu sorduğumuz sorulara insanların %90'ı evet diye cevap veriyor. Sosyal medya hayatımızın içinde var olan bir şey. Sosyal medyalar günümüzde milyarlık şirket haline geldi ve siz oralarda bir müşterisiniz. Siz sosyal medyalarda sürekli bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bu yaptığınız beğenilerden, yorumlardan veya paylaşımlardan hiç para kazanıyor musunuz? Cevabınız sıfır. Yani hayır. Hiçbir sosyal medyadan kazanç sağlamıyorsunuz. Bu bir haksızlık değil mi? Bir çözüm var mı peki? Evet, var. Çözüm Futurenet. Sosyal medyadaki yaptığım faaliyetlerden kazanç sağlamak hoşunuza gider mi? Cevabınız evet. Daha önceki gibi sosyal medyada yaptığınız beğeni, yorum ve paylaşımlardan Futurenet'te para kazanacaksınız. Evet, doğru duydunuz. Sadece yapmanız gereken Futurenet'te diğer platformlardaki gibi video, resim ve durum paylaşmak, yorum yapmak, oyun oynamak veya hoşunuza giden reklamları tıklamak, mümkün olduğunca çok faaliyet göstermek. Peki bu para akışı nereden sağlanıyor? Cevap, Futurenet'in reklamlardan sağladığı kazancı platformda faaliyet gösteren bütün üyelerine dağıtıyor. İlerleyen zamanlarda Futurenet, sosyal medyadan sonra multimedya platformunu açacak. Burada farklı kategorilerde müzik, video, film, oyun ve e-kitap gibi uygulamalardan yararlanabileceksiniz. Gördüğünüz gibi Futurenet, üyelerine kazanç sağlayacak bir platform olmakla beraber onları ödüllendirecek. Modern sosyal medyanın imkanlarıyla para kazanmak istiyorsanız Futurenet'e şimdi ücretsiz üye olabilirsiniz. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.